Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Herkesi benimle uğraşan kişileri dünyaya rezil edene kadar burada video yapmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar en son beni Malatya'da, Malatya Cumhuriyet Başsavcılığında hakkımda 13 adet ifademin alınması için, bakın ifademin alınması için hakkımda yakalama vardı. Bu yakalamaları içerideki istihbarattan arkadaşlarla konuşarak hakkında herhangi bir içeri alınma tarzında bir işlem olmayacağını söylediler. Zaten ben de biliyordum, dosyalara baktığımızda zaten öyle. Bununla beraber artık her tarafa ifşa ettim. Herkes gördü. Çünkü bu adamlar hem hakkımda yakalama çıkartıyor ki 13 adet. 13 adet yakalama çıkartıyor ve bana bir de deli muamelesi yapıyorlar. Deli muamelesi yapma nedenleri suçumun olmayışından dolayı. Çünkü beni cezaevine atamazlar. Çünkü bir suçum yok. Ne yapıyor? En rahat akıl hastanesine atıyor. Şimdi Malatya Cumhuriyet Başsavcılığında bu onursuzluğu yapmadılar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığındaki gibi, Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığındaki gibi onursuz olmadılar. Gerçek hukuku uyguladılar. Neydi gerçek hukuk? TCK 32 kararı çıkartıyorsun. Heyet raporunun alınması diyor. Heyet raporunun alınması için ilk önce uzman bir doktora götürüyorlar, seni gösteriyorlar. Önce bir ön rapor veriyor. Psikotik semptom var mıdır, yok mudur? Bunun kararını mahkemeye gönderiyor. Mahkeme ondan sonra doktor heyete göndermesi gerekiyor tabii. Onu verdikten sonra heyete gönderiyor. Heyeti de Malatya'da doktor adli tıpı ayarlamışlar. İstanbul'a gönderiyor. 4. Psikiyatri servisine gönderiyor. Teşkilata gönderiyor. Amerika'ya hizmet edenlere gönderiyor. Elazığ en yakınım. Elazığ'da kurul var. Yine İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi, Turgut Özal İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yine öğretim üyelerinden kurulu bir psikiyatri kurul var. Oraya göstermiyor. İstanbul teşkilatı olan 4. Psikiyatri servisine gönderiyor. Hızır Aslı Yüksek başındaki adam. Adli Tıp Başkanı. Zaten oradaki yapılan dümenleri biliyorsunuz. En son Hızır Aslı Yüksek hakkında çıkan haberleri de biliyorsunuz. Orası bir teşkilat. Yani artık adli tıp demeye bin şahit lazım. Şimdi lafım askeri personele. Size yazıklar olsun. Bana karşı tutuyorsunuz ya, yazıklar olsun size. Diyorlar ki karışmayın, kapatacağız diyorlar değil mi? Karışmayın, kapatacağız değil kardeşim. Adam vurmamı bekliyorlar benim. Benim adam vurmamı bekliyorlar. 7 senedir bu hayvanlara, bak hayvan diyorum bunlara. Hayvanlara tahammül ediyorum. Bak öyle bir sinir stresi. Yani öyle şeyim var yani, tahammül gücüm var yani. Öyle bir sabır vermiş Allah. Allah öyle bir sabır vermiş bana. Bu hayvanlara tahammül ediyorum. Görevim ifşa olmasın diye, görevim ifşa olmasın diye bu hayvanlara 500 bin Norveç kronu, 150 bin TL nakit haraç verdim. Beni ölümle tehdit ettiler. Beni ölümle tehdit ettiler diye ben de korktum mu verdim? Hayır. Sadece görevim ifşa olmasın diye verdim. Ama bu hayvanlara ne HSK ses çıkartıyor. Ne Cumhurbaşkanlığı sesini çıkartıyor. Ne Adalet Bakanlığı sesini çıkartıyor bu hayvanlara. Hayvan diyorum ben onlara. Çünkü onlar insan değil. İnsan onurlu ve şerefli olur. Namusu şerefi olur. Bizim gibi onurlu olur. Şimdi jandarma orada. Yazıhan jandarma. Bak gidin sorun bize. Ailemizi de sorsunlar. Oğlum biz zengin adamız. Varlıklı insanlarız. Düzgün insanlarız. Yaşantımız belli, yaşayış şeklimiz belli. Benim kardeşim makine mühendisi, diğer kardeşim metalürji teknikeri, üniversite mezunları, ben Hava Harp Okulu mezunuyum. Hiçbirimizde uyuşturucu ve benzeri bu madde yok. Bütün o köy gördükleri yazan bilsinler. Biliyorlar zaten. Bütün o köy olduğu gibi peygamber torunu. Sizin sorununuz ne? Recep Tayyip Erdoğan. Artık husumet oluştu arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan'la benim aramda husumet oluştu. Peki bu adam benim hakkımda neden 7 yıldır uğraşıp bana tavsiye mektubu veriyor? Bunu neden araştırmıyorsunuz? Ha, deli değil mi? Araştırırsanız ortaya çıkar ama en kısadan deli dersek kimse bunu araştırmaz. Kimse bunu sorgulamaz. Düşünsene sen askersin. Askere alıyorlar seni. Bak askeri şeylerim var benim. Yani orduda herhalde şey yaptım ben. İnsanlara şey ne derler, çocuklar oynuyor ya, askercilik oynayalım. Hadi şey yapar ya, silahı alır böyle. Şöyle böyle tersten tutuyorum herhalde. Ben deliyim ya, silahı böyle tersten tutuyorum. Diction böyle. Beylik silahı. Bu şekilde herhalde sanırım şey yapıyorlar. Şimdi ben o arkadaşlara söyledim. Ben askere sıkmayacağımı biliyorlar. Onların hepsi bizim askerlerimiz. Onlar beni biliyor, ben de onları biliyorum. Şu an İVA Suite'deyim. İVA'daki dairemdeyim. İçeride kimseyi görmek istemiyorum. Açık ve net söylüyorum yani. İçeride kimseyi görmek istemiyorum. Recep Tayyip Erdoğan. Yahudi cesaret madalyalı Müslüman Recep Tayyip Erdoğan. Bak bu belgeyi benim elimden alamadı arkadaşlar. Bak ne diyorum ben size, şunu söyleyeyim. 12 sene orduda eğitim almış bir adamım ben. Bazı dilekçelerimde diyorum ki bak diyorum ordu personeliyim, ucundan gösteriyorum, uzak dur, uğraşma benimle, ifşa etme beni diyorum. Beni ifşa etme, yapma. Adamlar benden haberdar, zaten vatana ihanet ediyor bu adamlar. Zaten öldürmeye teşebbüs ediyormuş. Ve bunu bilen bir polis memuru Serkan Binbir, Vatan Emniyet Bilişim'de çalışıyor arkadaşlar. Serkan Binbir işte bu adamlar öldürdü. Bu adamlar kılıfa uygun beni öldürmeye teşebbüs ettikleri aynı şeyle o çocuğu öldürdüler. Ve o adam benim akrabam oluyor arkadaşlar. Akrabam oluyor. Öldürenler bunlar işte. Bu benimle uğraşan hakim savcılar. Trabzon çetesi, İstanbul çetesi, Recep Tayyip Erdoğan tayfası bunlar öldürdü o çocuğu. Nasıl öğreniyor biliyor musunuz Serkan? Beni takip edecek, kendileri gibi gördükleri polisleri seçiyorlar. Her şeyimi takip edecekler. Her alanımı takip edecekler. Ve ne tesadüftür ki benim akrabam olan Serkan Binbir de bunun içine seçiliyor.
Ve Serkan sivilde yine görev yaparken Maskeli Krolar diye bir film çekerken hemen beni arıyor. Vatan Emniyet Bilişim'e gidiyorum ben. Vatan Emniyet'e gidiyorum yani. Vatan Emniyet'ten izin alıyorum polis emniyeti. Yoksa ilçe emniyetten de alırım yani. Gidiyorum Vatan Emniyet'ten izin almak için sokaklarda, caddelerde sinema filmi çekeceğim. Emniyetten izin alıyorum. O bahaneyle oraya gittim çaktırmadan. Anlamasınlar. Film çekme bahanesiyle geldim. Dedi ki seninle Recep Tayyip Erdoğan uğraşıp deli muamelesi yapıp içeride öldürecek dedi bana. Dikkat et dedi. Ve bu kişinin benim de akraba olduğunu öğrendikten sonra bir hafta iki hafta sonra çocuğu öldürdüler arkadaşlar. Ne kadar tesadüf değil mi? Bak hiç araştırmıyorlar bile. Bak tek şahidim ben. Şahidim ben. Akrabam lan. Adam <laughs> beni takibe sokmuşlar adamı bilişinden. Ve Recep Tayyip Erdoğan sonradan bu belgeleri öğreniyor içeride. Bak bunun gibi bende iki tane belge var arkadaşlar. Birincisi 2003 yılında verilmiş. İkincisi 2010 yılında verilmiş. 2010 yılında verilen o zamanki yüzbaşı olarak ordu denetlemesine girdiğim bir olaydı. O zamanın dönemin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'du. 2010'da kendi özel uçağıyla, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir uçakla Kars'taki tatbikata geldi. Oradaki 3. Ordu Komutanı o zaman Saldıray Berk'ti. Orgeneral. Onun yanındaydım. İlker Başbuğ'la da görüşmüşlüğüm vardır ama beni hatırlamaz. Belki hatırlar, belki hatırlamaz bilmiyorum ama 2010'da kış tatbikatına geldi orada. Ve yine aynı şekilde orada bana aynı böyle bir belge verildi yüzbaşı olarak. Recep Tayyip Erdoğan evimi basıp elektronik eşyalarımı yağmalatırken o belgemi neden aldın? Neden aldın? Çünkü sen biliyordun ben 5. Ordu Komutanı, Hayalet Ordu'nun başındaki, gerillanın başındaki adam olduğumu biliyordum ve bizi Amerika'ya ifşa ettiniz, ifşa. Bizi Amerika'ya ifşa ettiniz. Ve bugün Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki birçok asker de buna susuyor. Ya ne kadar korkak adamlar mısınız lan? Lan demek ki bu Türkiye'nin tek şeyi kendinizi Türk diye nitelendirmeyin. Bak burada bir Türk varsa o da benim gibi bir adamdı ve bugün bu adamlarla savaşıyorum. Anladınız mı bizim gibi adamlar neden seçilmiş? Benim gibi bir sürü hayalet ordunun içerisinde seçilmiş subaylar, astsubaylar ve uzmanlar var. Anladınız mı arkadaşlar? Şu an onların göreve gelmeme nedeni Türkiye'deki içimizdeki şu an seçilmiş olan vatana ihanet ediyor olsa da seçilmiş olan kişilere savaş açmak değil. Onların görevi sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde sızacak bir tehlikeyle Türkiye topraklarının el değiştirmesine neden olabilecek bir savaşla devreye girecekler ve karşınıza çıkacak hepsi. Ve hepsi de profesyonel komando arkadaşlar. Çok iyi silah kullanma kabiliyetine sahip kişiler ve hepsi de orijinal Türk. Hepsi özenle soy ağaçlarına göre seçilmiş kişiler. Çok özenle seçtiler bunu.
Türk Silahlı Kuvvetleri personelleri. Bak kimliğim orada. Kimliğim şu an yanımda değil. Ben o kimliğimi Saldıray Berk'e teslim ettim. Ve tehlikeli olduğu için yarın bir şey olursa mesela şu an gösterebilirdim kimliğimi mesela. Bana tehlikeli olur diye benim açımdan o kimlikleri teslim aldılar ve bana bu belgeleri verdiler. Bu belgeler ordu denetlemesi. Yani girdiğim belgeler, bir tanesini de Recep Tayyip Erdoğan'ın tasmalı dediğim kişileri gelip evimi yağmalayıp elektronik eşyalarımla beraber özel eşyalarımı alıp defolup gittiler. Ve bunların hiçbiri adli emanette değil arkadaşlar. Hiçbiri. Hiçbiri adli emanette değil. Bunların hepsi FETÖ köpeği. Amerika'nın ajanı bunlar. Benimle uğraşan her hakim, savcı FETÖ köpeği arkadaşlar. Hiç araştırmanıza bile gerek yok. Fethullah Gülen'in adamları ve bu adamlar Amerika'ya hizmet eden ajan hepsi. Şimdi söylüyorum. Subay astsubaylar. Ordu denetlemesine kimler giriyor? 926 sayılı personel kanunu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 926 sayılı personel kanununa gereği, yani memur statüsündekiler gibi 657'ye tabi olanlar gibi. Aynı onlar girmiyor, giriyor mu girmiyor mu? Normal Ererbaş bunlara girebiliyor mu? Lan benim 3. Ordu 2010'da ne işim var? Niye aldı onu özellikle? Özellikle Recep Tayyip Erdoğan onu neden gelip evimi yağmalayıp aldı? Neden hep silahlarımı gelip aldı? Neden bütün elektronik eşyalarımı sürekli yağmalayıp yağmalayıp aldı? Neden paralarımı alıyor çöküyor? Neden beni öldürmeye teşebbüs etti? Oğlum ben Türksem Recep Tayyip Erdoğan sen kimsin? Niye bana bunu yapıyorsun? Türkiye Cumhuriyeti için çalışıyorum ben. Bu ülkeye hizmet ediyorum. Sen kime hizmet ediyorsun? Al bu videoyu ona da koy. Sen kime hizmet ediyorsun? Sen kimsin ki bana tavsiye mektubu yazıp sen görevinin dışında beni öldürtmeye çalışıyorsun? Sen diyorsun ki şimdi şikayet ediyorum arkadaşlar. O zamanki Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekili Ekrem Güler. Recep Tayyip Erdoğan hakkında, Adalet Bakanı dönemin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül hakkında, Sağlık Bakanı Ferhat her ne karın şeyi ise haklarında suç duyurusu yaptım. Cinayete teşebbüs ve azmettirmeden. Ekrem Güler nasıl doldurdu biliyor musunuz orayı? Ne yazıyordu altında? Cinayet işlemek bakanların ve Cumhurbaşkanlığının görevleri içerisindeymiş. Cinayet işlemek. Tamam da cinayet işlemek onların görevleri arasındaysa sen bir Türk evladını, Türk askerini niye öldürüyorsun? Öldürmeye teşebbüs ediyorsun? Oğlum ben aktif, çok aktif şeyde değilim. Ben sadece özel yetiştirilmiş bir hayalet ordunun başındaki adamım. Yani Türkiye'de savaş çıkarsa, Türkiye'nin sınırları yer değiştirme gibi bir olaylara girerse, Türkiye'de beka sorunu oluşursa bir ordunun başındaki, bir kuvvetin başındaki adamım ben. Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak için buradayım. Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak için seçilmiş, başındaki olan bir askeri neden öldürmeye teşebbüs ediyorsun, evinin barkını yağmalıyorsun ve neden deli muamelesi yapıyorsun? Trabzon çetesi, Trabzon hakimleri.
Sekbis'te konuştuk oğlum, bunları söyledim size. Diyorum ki benden haraç aldılar diyorum. Sesini çıkarmıyorsun. Öldürmeye teşebbüs ediyorlar diyorum. Sesini çıkarmıyorsun. Ayırt edebilme gücünden yoksun deyip beni tahrik ediyorsun. Sesini çıkarmıyorsun ve diyorsun ki ayırt edebilme gücünden yoksun adama hakaret etti, iftira etti diyorsun. Lan utanmaz adam. La diyorum ki beni öldürmeye teşebbüs ettiler. Bu adamlar, hakimler, savcılar benden haraç aldı, evimi yağmaladı diyor. Bunu araştır bunu. Niye bunu araştırmıyorsun da hakaret etmişim onu araştırıyorsun? Ayırt edebilme gücünden yoksun adam dediğin adam nasıl hakaret ediyor, tehdit ediyor? Nasıl tehdit ediyor lan? Trabzon savcısı. Ve Trabzon savcılığında arkadaşlar, Sekbis'te Malatya Cumhuriyet Başsavcılığında Sekbis'i açtılar. Yanımda 3 tane jandarma var. 3 tane jandarma var. Şahitler. Katipler üçü bir araya gelmiş. 32 diye şimdi 32 raporu yazacağım diyor. <laughs> Kavga şey yapıyor. Gülüyor. Siz önce kendinize terbiye verin lan. Siz önce adliyenize terbiye verin. Kadınlar tuvaletine gizli kamera koyup kadının amını izleyen hakim, savcıdan, katipten hayır mı gelir lan o adliyeden? He? Terbiyesiz adamlar. Ondan sonra millete adalet dağıtıyorsunuz o pis aklınızla. Haberleri var ha. Haberleri var. Haberleri çıktı. Adliyesinde de bahçesinde de köpeğe tecavüz ediyorlar arkadaşlar. Böyle bir adliye. Böyle bir adaletli, şerefli bir adliye. Ve böyle bir şerefli Türk askerine adam öldürmeye teşebbüs ediyorlar. Mal varlığını yağmalıyorlar ve bir de deli muamelesi yapıp vesayete bağlamaya kalkıyorlar. Bak bir önceki vesayette 4,5 sene uğraştılar benden. Kapattılar, şimdi yenisini açtılar. Bir 4,5 senede böyle uğraşacak. Amerika iyi paralarını vermiş. Rüşvetlerini iyi veriyor. Bugün ülkeyi ne hale getirdiler? Ne insanlarda huzur kaldı, ne dirlik kaldı, ne beraberlik kaldı ya. Oğlum ben Türksem siz kimsiniz? Ha, Trabzon için demiyorum yani artık. Türk demek istemiyorum artık. Böyle bir adamla uğraşıyorsan ben sana Türk diyemem artık. Tamam mı? Bak bunu bile araştırmıyorsun. Diyorum ki gizli göreve çıkartılmış bir adamım diyorum. Ben Hava Harp Okulu mezunuyum diyorum. Beni Genelkurmay Başkanı, bak beni Genelkurmay Başkanı iftira şey yaparsa, inkar ederse o adam Amerikan ajanıdır. Ben ordu personeli değilsem kardeşim beni niye ordu denetlemesine sokuyorsun? Ne sik arıyorum ben ordu denetlemesinde? He? Ne arıyorum ben orada o zaman? Ve sen eğer beni öldürmeye çalışıyorsan, böyle bir adamı öldürmeye çalışıyorsan o zaman sen vatan hainisin demektir. Sana gereğini yaparım. Bak 7 senedir tahammül ediyorum sizin gibilere. 7 senedir. Ha insanlar anlar, ha onlar, ha askerler anlar, ha bazı namuslu, şerefli insanlar var onlar anlar, hakimler, savcılar anlar. Lan kimsenin anladığı yok. Tek başıma burada mücadele veriyorum ya. Bazen gayri nizami harp içerisinde olan bazı sivil olanlar, bak sivilde de görevlilerimiz var bizim. Mafyadır bu adam. Bu adam tetikçidir. Tamam mı? Bu adam pis, pis adamdır görürsün. Yani organize işlere bulaşmış adamdır. Katildir. Tamam mı? Böyle adamlarımız da var bizim içimizde. Gayri nizami harp içerisinde. Böyle adamlar gereğini yapıyor zaten bazı kişilere.
Elleri yeşil olsun onu yapana. Namussuza, şerefsize gereğini yapan herkese elleri yeşil olsun. Bu vatana hizmet etmeyen, bu vatana nankörlük yapan, susan herkes vatan hainidir. Recep Tayyip Erdoğan'a susan, hatasını yüzüne söylemeyen herkes vatan hainidir. Bu ülkenin yağmalanmasına ben göz yumamam. Kimse kusura bakmasın. Babasının malında oturmuyor orası. Orası babasının koltuğu değil. Adam gibi görevini yapacak orada. Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet edecek. Anayasasına hizmet edecek. Hukukuna hizmet edecek. Eğer bunu söylemiyorsan bu adamın yüzüne, bir asker bunu yapmıyorsa onun onuru ve şerefi yoktur. Dindarlık ayrı bir yere, Atatürkçülük ayrı bir yere. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Anayasası ve hukuku var. Biz bu nizamla yetiştirilmiş adamlarız. Bize bu hukuk ve anayasa dışında bir işlem yaptığı zaman bizim şasemiz atar. Disiplin bozulmuşsa seni uyarırız. Anayasaya hizmet edeceksin. Anayasaya uyacaksın. Hukuka uyacaksın. TCK'ya uyacaksın. Uymazsa sikeriz. 7 senedir tahammül ediyoruz size. Size 7 senedir. 7 senedir tahammül ediyoruz size. Tamam mı? Şu belge bile benim genelkurmayı dava etsem her şeyimi alırım. Geriye dönük. Her şeyimi. Anlatabiliyor muyum? İkincisini de Recep Tayyip Erdoğan aldırttı. Yüzbaşı olarak verilmişti bana. Saldıray Berk tarafından. Orgeneral Saldıray Berk. 3. Ordu Komutanıydı o zaman. Ve İlker Başbuğ da o zaman Genelkurmay Başkanıydı. Benim rütbelerimin bir önemi yok. Şu an bizim rütbelerimizin bir önemi yok. Elimde belge var mı? Bu benim kimlik belgem şu an. Bu belge, bak ordu denetlemesine girmişim. Ordu denetlemesine. Bu benim asker olduğumu gösteriyor. Girişim belli değil, çıkışım belli değil. Amerika ve İngiltere böyle bir ordudan haberi olmasın diye normal askerlik yapmış adamım lan ben 15 ay. Normal askerlik yaptım ve askerlik yaparken de eğitimdeydim ben. Hava savunma eğitimi aldım. Oerlikon topu, radar. Ordunun içinde yattım kalktım yani 15 ay. Biz böyle vatanseveriz. Sizlerin vatanseverliği şüpheli artık. Böyle bir adamı korumuyorsanız sizin vatanseverliğiniz şüpheli. Hiç boşuna yormayın. Bugün siz bu anayasa ve hukuk dışında işlem yapan bu insanlara karşı beraberseniz hepiniz Amerika ve İsrail'e ve Büyük Orta Doğu Projesi'ne hizmet ediyorsunuz demektir. Benim gibi bir adama Özgür Özel gibi bir adam susuyor. Demek ki onların adamı. Bak tokatladılar. Elin yeşil olsun. İyi vurdu. Elin yeşil olsun. Her ne kadar Recep Tayyip Erdoğancı da olsa o vuruyor ona. Eli yeşil olsun. Bak bir CHP'li olarak söylüyorum bunu. Cumhuriyet Halk Partili olarak söylüyorum. Eli yeşil olsun. Hak etti ona ama. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.